Karadeniz Tahıl Antlaşması'nın mimarı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı sahneye davet ediyoruz efendim.
Ladies and gentlemen, please welcome to the stage the President of the Republic of Turkey, His Excellency Recep Tayyip Erdoğan. Go take it from him.
Yeah.
Yes. We don't have to do anything else.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere T R T World Forum iki bin yirmi iki programımızı katılımlarıyla onu-, onurlandıran Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Başbakan, T R T World Forum'un kıymetli katılımcıları, iş, medya ve akademi dünyamızın değerli mensupları, saygıdeğer misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Dünyanın otuz dört farklı ülkesinden ve yurt içinden forumu teşrif eden misafirlerimize, güzel İstanbul'umuza hoş geldiniz diyorum. Son iki yıldır salgın sebebiyle çevrim içi olarak düzenlenen T R T World Forum'da bu defa yüz yüze sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Altıncısı tertiplenen forumun küresel çapta insani, sosyal ve diplomatik etkileşim için önemli bir platform haline geldiğini görüyoruz. Her sene ekonomi, siyaset, güvenlik, teknoloji ve uluslararası ilişkiler alanlarında pek çok yetkin isim bu platformda kıymetli görüşlerini katılımcılarla paylaşma imkanı buluyor. Küresel nabzı isabetle yansıtan temalar çerçevesinde yapılan fikir teatileri, insanlığın karşılaştığı meselelerin çözümüne katkı sunuyor.
Burada yapılan tartışmalar, iletişim sektöründe faaliyet gösterenler yanında, ülkeyi yönetme sorumluluğu taşıyan biz siyasetçiler için de gerçekten ufuk açıcı oluyor. Ülkemiz, bölgemiz ve tüm dünya için önemli kazanımlar sağlayan T R T World Forum'un başarı çıtasını her yıl daha yukarı taşıdığına inanıyorum. Ülkemiz içinden ve dışından gelerek birikimleriyle forumun içeriğini zenginleştiren tüm bilim, medya, siyaset insanlarımıza şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. T R T yönetimini ve bu güzel programa destek veren tüm kurumlarımızı tebrik ediyor. Forumun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli misafirler, T R T hem yayınları ve yapımları hem de bu tür platformları vasıtasıyla uluslararası iletişim mecralarında kalıcı izler bırakan milli yayıncılık kuruluşumuzdur. Önce insan ilkesinden hareketle gerçekleştirdiği projelerle yok sayılanları görünür kılan T R T, sessiz yığınların gür sesi misyonunu başarıyla yerine getirmektedir. Yerleşik kalıplara meydan okuma, doğru bilgiyi dünyaya ulaştırma ve uluslararası yayıncılıkta belli grupların tekelini kırma hedefleriyle T R T, aynı zamanda egemen medya düzenine karşı da bir alternatif sunmaktadır. T R T World ve T R T Arabi ile başlayan bu yolculuk iki bin yirmi yılında Almanca ve Rusça dillerinde yayın yapan dijital kanalların da eklenmesiyle güçlenerek yoluna devam etmiştir. Fransızca ve Balkan dillerindeki dijital kanallarla uluslararası yayıncılık alanını genişleten T R T, iki bin yirmi üç yılında İspanyolca ve Farsça dillerindeki dijital mecralarda büyümesini sürdürecektir. Amacımız ülkemizle birlikte tüm dünyada iyinin, doğrunun ve hakikatin sözcülüğünü yapmaktır. Hamdolsun son yıllarda her alanda olduğu gibi yayıncılık konusunda da çok ciddi mesafe aldık.
Bilhassa T R T'nin insani değerleri koruma, yaşatma ve yüceltme eksenli içerikleri yurt içindeki ve dışında giderek daha fazla beğeni topluyor. Televizyon seyircilerinin en çok rağbet gösterdiği, ilgiyle takip ettiği programların başında artık T R T'nin yapımları geliyor. Bir dönem yabancı dizilerin istilasına uğrayan ülkemiz bugün dünya çapında sinema, dizi, belgesel programlarına imza atıyor. T R T'nin ve Kültür Bakanlığımızın destek verdiği projelerin uluslararası yarışmalardan ödüllerle döndüğünü görmekten memnuniyet duyuyoruz. İstanbul sadece tabii ve tarihi güzellikleriyle değil, ev sahipliği yaptığı film ve dizileriyle de küresel bir çekim merkezi haline gelmiştir. Öyle ki bugün Türkiye dizi ihracatında dünyada ikinci sıraya yükselmiştir. Toplam yüz elli ülkeye altı yüz milyon kişiye ulaşan izleyici sayısıyla Türk dizileri Türkiye'nin doğru tanıtımında önemli rol oynuyor. Bu gelişme turizm rakamlarımızı da olumlu yönde etkiliyor. Her yıl ülkemizi ziyaret eden elli milyon yabancı misafirimizin önemli bir kısmını Türk dizilerinden etkilenen insanların oluşturduğuna inanıyorum. Yurt dışı seyahatlerimizde ülkemize hiç gelmediği ve eğitimini almadığı halde bize son derece sempatik bir şekilde Türkçe kelimelerle hitap eden gençlerle, öğrenci kardeşlerimizle, hükümet yetkilileriyle karşılaşıyoruz. Türkiye'nin Türkiye'den daha büyük olduğu gerçeğine her yurt dışı ziyaretimizde bir kez daha şahitlik etmenin gururunu yaşıyoruz. T R T başta olmak üzere milletimizin değerlerini temsil eden başarılı projelere imza atan tüm kurumlarımızı, firmalarımızı, oyuncu ve yapımcılarımızı tebrik ediyorum. İnşallah Türkiye yüzyılının yayıncılık ayağını sizlerle birlikte inşa edecek, T R T'yi giderek daha da güçlenen küresel bir marka haline dönüştüreceğiz. Kıymetli dostlar, bu seneki forum Gerek Covid on dokuz salgını, gerekse Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle küresel ölçekte tansiyonun arttığı bir dönemde yapılıyor. Şöyle bir baktığımızda küresel krizlerin ve istikrarsızlıkların yüzde altmışının Türkiye'nin yakın çevresinde cereyan ettiğini görüyoruz. Forumun temasının geleceği şekillendirmek, belirsizlikler, gerçekler ve fırsatlar olarak belirlenmesini bu bakımdan çok isabetli buluyorum. İki gün boyunca bu tema altında yapılacak tartışmaların, belirsizliklerin giderilmesine katkı sunacak değerlendirmelere vesile olmasını diliyorum. Türkiye Cumhurbaşkanı olarak burada şu hususun altını özellikle çizmek istiyorum. Artık hiç kimsenin dünyanın herhangi bir yerindeki sorunu görmezden gelme, çözümüne katkı sunmaktan imtina etme veya katkısını erteleme lüksü yoktur. İnsanlığın ortak geleceğinin selameti için herkes elini taşın altına koymak mecburiyetindedir. Biz işte bu anlayışla bölgesel ve küresel meselelerde üzerimize düşen sorumluluğumuzu samimi bir şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz. Covid on dokuz sürecinde kendi vatandaşlarımıza en iyi hizmetleri sunarken salgınla küresel mücadele çabalarına da güçlü destek verdik. Maske, tıbbi donanım ve aşı gibi kritik her türlü malzemeyi dostlarımızla ve tüm insanlıkla paylaştık. Ancak salgın sürecinde ortaya çıkan manzara insanlık için hiç de umut verici olmamıştır. Bu dönemde yaşanan trajediler küresel sağlık mimarisindeki sorunların çözümü için fırsat olarak görülmelidir. Rusya-Ukrayna savaşı yol açtığı ağır can kayıplarının yanında bölge ve dünya için çok ciddi insani, ekonomik ve politik maliyetler oluşturdu. Krizin en başından itibaren savaşın kazananı, barışın ise kaybedeni olmaz. Bu ilkeyle yoğun bir diplomasi trafiği yürüttük. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü güçlü bir şekilde savunurken Rusya'ya yönelik akıl dışı politikalarla bölgedeki ateşin körüklenmesine de karşı çıktık.
Gerek şahsımın Rusya ve Ukrayna liderleriyle yaptığı doğrudan görüşmelerle, gerek ilgili kurumlarımızın temaslarıyla dünyaya örnek teşkil edecek bir barış diplomasisine imza attık. İstanbul süreci sahadaki gelişmelerle sekteye uğramış gibi görünse de halen kalıcı barış için en ideal müzakere zemini olma özelliğini koruyor. Rusya ve Ukrayna arasındaki esir takası da yine ülkemizin arabuluculuğunda gerçekleşti. Savaş nedeniyle Ukrayna ve Rusya'dan tahıl başta olmak üzere kritik ürünlerin sevkiyatının durması, Avrupa'dan Afrika'ya tüm ülkeleri etkileyen küresel çapta bir gıda krizine sebep olmuştur. İşte her şey burada. İşte az önce ufaklığı gördük. Ekmek dedi. E buğday olmadan ekmek olur mu? Ama unutmayalım ki şu buğdayın tanesinde çok şeyler var. Bir buğday tanesi yüz binlerce buğdayı ne yapıyor? Üretiyor. Buğday o denli farklı bir nimet. Şair bunu güzel anlatıyor ama şimdi burada bu şiiri okuduğum zaman anlamakta, bırakın tercüme etmekte zorluk çekenler olabilir. Onun için ben şöyle kısa yoldan bunu anlatmış oldum. Bu krizi çözmek amacıyla pazar günü inşallah Sayın Putin'le görüşmem olacak. Aynı şekilde Sayın Zelenski ile yine görüşmem olacak. Ve bu görüşmelerle birlikte istiyoruz ki bu tahıl koridorunu daha da güçlendirelim ve Sayın Putin'in de ifadesiyle öncelikle az gelişmiş ülkelere bu tahıl koridorundan, tahıl ambarından bu imkanları gönderelim. Tahıl koridorundaki tıkanıklığın aşılması ve sonrasında anlaşmanın süresinin uzatılması yine ülkemizin girişimleri sayesinde mümkün olabildi. Zaporya nükleer santrali ile ilgili endişeleri de Rosatom ve Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı uzmanları İstanbul'da bir araya gelerek görüştüler.
Türkiye, savaşın sebep olduğu enerji krizinin aşılması için de öncü bir rol oynamayı sürdürecektir. Bu süreçte tüm dünya samimi ve gerçekçi gayretlerimizi takdir etti. Görüldü ki Türkiye hakkaniyetli davranıyor. Türkiye istikrar getiriyor. Türkiye güven veriyor. Türkiye barış için çalışıyor. Türkiye krizin değil, çözümün safında duruyor. Türkiye kendisiyle birlikte tüm insanlığın hayrı için çaba harcıyor. Millet ve ülke olarak bu tarihi sorumluluğu yerine getirmeye önümüzdeki dönemde de devam edeceğiz. Değerli dostlar, son dönemde yaşanan krizler, Avrupa'nın üzerine bina edildiği güvenlik ve refah mimarisinin aslında ne kadar kırılgan olduğunu da gözler önüne sermiştir. Türkiye, Avrupa'nın karşı karşıya olduğu meselelerin çözümünde de kilit rol oynama potansiyeline sahiptir. Tabii bunun için önce Avrupa'nın diplomatik ve ekonomik ilişkilerden terörle mücadeleye kadar her konuda ülkemize yaklaşımını müttefiklik ve ortaklık ruhuna uygun şekilde değiştirmesi gerekiyor. Türkiye'nin mücadele ettiği terör örgütlerine gizli açık destek veren, teröristleri himaye eden, tarafı olduğu her meselede karşısında yer alan bir Avrupa ile ortak bir gelecek hayali kurmamızın zor olduğu açıktır. Avrupa Birliği tam üyeliği sürecinde maruz kaldığımız aleni haksızlıkları, bize uygulanan örtülü ambargoları, insani meselelerin şantaj malzemesi haline getirilmesi gibi daha nice sorunları saymıyorum bile. Halbuki biz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tercihimizi Avrupa ile birlikte yol yürümekten yana kullanmış, bunun için Soğuk Savaş döneminin yükünü omuzlamış bir ülkeyiz. Siyasi, askeri, ekonomik desteğimizle, insan gücümüzle Avrupa'nın güvenliği ve refahını sürdürmesine verdiğimiz katkıları kimse inkar edemez. Açık konuşmak gerekirse, yaptığımız onca fedakarlığa rağmen bilhassa birliğimizi ve beraberliğimizi tehdit eden terör örgütleriyle mücadelemizde yalnız bırakıldığımızı asla unutmayacağız. Binlerce tır, silah, mühimmat, araç, gereç ülkemin güneyinde, Suriye'nin kuzeyindeki terör örgütlerine gönderilmiştir.
Ve bunu gönderen ülke bakıyorsunuz NATO'da beraber olduğumuz ülke. E NATO'da biz seninle beraberiz de bu terör örgütlerine bunca silah, mühimmat, araç, gereci nasıl gönderirsin? Yok diyor böyle bir şey. Bütün video yayınlarını hepsini kendilerine bunların gösterdik. Gösteriyoruz. Türkiye'ye bunları anlatamazsınız. Çünkü biz her zaman haktan, hakikatten yana olduk. Gerçekten yana olduk. Onun için de bu teröristlerle verdiğimiz mücadelede bize kalkıp kimse hesap soramaz. Terörün küresel bir tehdit olduğunu ve mücadelenin de küresel işbirliği içinde yapılması gerektiğini her platformda ifade ediyoruz. Avrupa başta olmak üzere dünyanın en büyük tehdit gördüğü DAEŞ'e karşı en ağır darbeyi biz vurduk. Bu görüşümüzü sahada fiilen ispatladık. Bugün benim diyen ülkeler acaba DAEŞ'la herhangi bir mücadele veriyor mu? Hayır. Y P G, P Y D, Y P G bunlarla bir mücadele veriyor mu? Hayır. Bütün bunlarla mücadeleyi veren ülke biz. Sınırlarımızın güvenliği için başlattığımız harekatları kimseden destek alamasak da yürütecek ve sonuçlandıracak güce, imkana, kararlılığa sahip olduğumuzu herkese gösterdik. İnşallah siyasi, diplomatik, ekonomik etkinliğimizi artırarak, savunma sanayi başta olmak üzere her alanda hedeflerimize ulaşarak konumumuzu daha da ileriye taşıyacağız. Aynı şekilde Ege'de ve Akdeniz'de Yunanistan'ı hesapsızca destekleyerek bu ülkenin mütecaviz ve provokatif girişimlerine cesaret verenlere de eyvallah etmedik, etmeyeceğiz. Az önce söyledim. E, NATO'da beraberiz. E, güzel. NATO'da beraberiz ama geliyorsun Yunanistan'ın adalarını silahlarla, uçaklarla donatıyorsun. Biz hala bir F on altı meselesini sizlerle çözemedik.
Parasını verdiğimiz halde çözemedik. Kıbrıs meselesinin hakkaniyetli bir zeminde yeni ve somut adımlarla çözüme kavuşturulması için diyalogtan vazgeçmiyoruz. Türk Devletleri Teşkilatı'yla Avrupa'dan Asya'nın derinliklerine giderek daha da derinleşen bir dostluk ve kardeşlik köprüsü kuruyoruz. Körfez ülkelerinin bazılarıyla bir dönem soğuyan ilişkilerimizi yeniden hızla güçlendiriyoruz. Afrika'da uzunca bir süredir yürüttüğümüz, tamamı da birlikte kazanma yaklaşımı üzerine kurulu siyasi, ekonomik, insani programlarımızın meyvelerini almaya başladık. Güney Amerika ülkeleriyle de benzer sıkı ilişkiler kurma irademizi yavaş yavaş somut adımlara dönüştürüyoruz. Bölgesel ve küresel meselelerde Türkiye'siz bir çözüm olmadığını ve Türkiye'nin dostluğunun sağlayacağı faydaları artık herkes anlıyor, görüyor. Dünyanın yeni ve hayati meydan okumalarla karşı karşıya kaldığı bu dönemde Türkiye yüzyılı vizyonumuzda takip eden değil, takip edilen ülke konumumuzu daha da pekiştireceğiz. Türkiye yüzyılının ülkemizle beraber tüm dünya için huzurun, güvenin, istikrarın, barışın yüzyılı olması hedefiyle demokrasi ve kalkınma atılımlarımızı hızlandıracağız. Bu çerçevede ortaya koyduğumuz yarın değil, hemen şimdi düsturumuz en çok da küresel meselelerin çözümü için geçerlidir. Türkiye olarak her hal ve şart altında adaleti, vicdanı ve akil bakış açısını temsil etmekte ısrarcı olacağız. Herkesi dünya beşten büyüktür tespiti etrafında toplanmaya davet ederken daha adil bir dünya mümkün diyerek de umudumuzu diri tutmayı sürdüreceğiz. Sahada ve masada diplomasi yürütürken düşünce zeminini de sağlam tutacak etkinlikleri ihmal etmeyeceğiz. Bu çerçevede T R T World Forum'un karmaşık meselelere yenilikçi yaklaşımlar sunmada dikkatle takip edilen bir platform olarak öne çıkmasını temenni ediyorum. Sözlerime son verirken bir kez daha T R T World Forum'un başarılı geçmesini diliyor. Programa katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşması için teşekkür ediyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Şimdi günün anısına Sayın Cumhurbaşkanımıza hediyelerini takdim tat, etmek üzere T R T Genel Müdürü Profesör Doktor Mehmet Zahid Sobacı'yı sahneye çağırıyoruz.
The gift you're holding now, of course, represents the grain shipped from Ukraine to the entire world, thanks to the Black Sea Grain Corridor Agreement and its architect, His Excellency President Recep Tayyip Erdogan.
Bu özel hediye zat-ı alinizin çabalarıyla gerçekleşen Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması sayesinde Ukrayna'dan tüm dünyaya sevk edilen buğdayı temsil etmektedir. Şimdi aile fotoğrafı çektirmek üzere Sayın İletişim Başkanımız, Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız ve değerli üyelerimiz, Sayın Genel Müdürümüz ve kıymetli Genel Müdür Yardımcımızı sahneye davet ediyoruz. We invite our esteemed Director of Communications, our esteemed Chairman of Board of Directors, our esteemed members, our esteemed General Manager, and our esteemed Deputy General Managers to the stage for a family photo to be taken.
It's the time.
Sevgili seyirciler, İstanbul'dan T R T World Forum iki bin yirmi ikiden görüntüler geliyor ekranlarınıza. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan forumun açılış konuşmasını gerçekleştirdi. Şimdi bir aile fotoğrafı da var. Ee, Arnavutluk Başbakanı Edi Rama'nın katıldığını biliyoruz. Az önce konuşmasını gerçekleştirdi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski de yine video konferans yöntemiyle bağlandı ve forumun açılışında bir konuşma yaptı. Tabii özellikle tahıl anlaşması başlığı var ve dünyada liderler, katılımcılar da bu konuyu, Türkiye'nin çabalarını ön plana çıkartıyorlar.
Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan katılımlarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızı koltuğumuza saygıyla uğurluyoruz.
Şimdi T R T World Forum dünyada bir marka oldu. Sayın Cumhurbaşkanı da e, bu marka projesine, Türkiye'nin projesine her daim sahip çıkan bir isim. Dünyadan liderlerin katıldığı forumda başlamış oldu. Hayırlı uğurlu olsun efendim.